Daha kuvvetli olacak, daha keskin olacak. O yüzden bu hakkı kaçırmasınlar. Gümrükler önemli, hudutlar önemli, sınırlar önemli. İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği Başkanı Serdar Keskin'e kulak vereceğiz bu anlamdaki değerlendirmeleri için.
26 Ocak Dünya Gümrük Günü tüm gümrük camiasına kutlu olsun. Dünya Gümrük Örgütü her yıl bir tema belirlemektedir. Bu seneki tema ise gelecek nesillerle ilgilidir.
26 Ocak Dünya Gümrük Günü'ydü. Gümrüklerin işleyişine ilişkin farkındalık oluşturmak üzere her yıl farklı içeriklerle temalar belirleniyor. Bu yıl 70.si kutlanan Dünya Gümrük Günü'nde ise tema, geleceğin gümrük çalışanlarını destekleme, bilgi paylaşımını teşvik etme ve küresel gümrük topluluğuna ait aidiyet duygusunu artırma çabalarına atıfla gelecek nesli yetiştirmek olarak belirlendi.
114 yıllık bir mesleği icra ediyoruz. Dış ticaret çok önemli.
İstanbul Gümrük Müşavirleri Derneği Başkanı Serdar Keskin, dış ticaretin önemine dikkat çekti. Cumhurbaşkanlığı bünyesinde kurulabilecek bir ofisin gerekliliğine vurgu yaptı.
Madem ki dış ticaret bu kadar önemli, o zaman dış ticarette bu kadar ülkenin ithalatı ve ihracatı ile ilgili dış ticarette külliyemizde, Cumhurbaşkanlığında bir ofis olmalı.
Tır şoföründen gümrük memurlarına, depo çalışanından gümrük müşavirlerine kadar pek çok gümrük çalışanı pandeminin başından bu yana salgın tehdidiyle en fazla karşılaşan meslek gruplarındandı. Serdar Keskin çalışanların koşullarının da iyileştirilmesini istedi.
Bütün arzumuz bir meslek kanununa kavuşması, yani bu dernek tüzüklerinden kurtulmamızı gönlümüz arzu ediyor.
Özlük hakları ile ilgili her türlü mücadelede size ses vermeye gönüllüyüz efendim. Çünkü görevimiz bunu zaten doğal, dogmatik olarak gerektiriyor. Şimdi